Esselamu Aleyküm. Çok kıymetli Müslümanlar, şu an Batı Afrika ülkesi olan Gine'nin Dabola şehrindeyiz. Burası başkent Konakry'e yaklaşık 250 kilometre mesafede kırsal bir bölge ve buraya 2020 yılının İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu'nca toplanan kurbanlarını kesmeye geldik. Buranın önemli bir hususu şudur ki Müslümanların ekserisi, halkının ekserisi Müslüman ve bu beldedeki insanlara karşı duyarsız kalamazdık ve bizler de İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak buraya geldik ve sizin emanetlerinizi buraya getirdik. Tabii Kurban Bayramı yarın, bugün Arefe günlerden. Biz bu günü boş geçiremezdik ve Hamza Çetin Karaçetin kardeşimle beraber Dabola sokaklarını dolaşalım. Buradaki kardeşlerimize hemhal olalım, onlara gülümseyelim, selam verelim ve onlarla cem olalım istedik. Gördüğünüz gibi burası Dabola sokakları ve Arefe gününün heyecanı burada da devam ediyor. İnsanlar kalabalık, çarşı pazar kalabalık, herkes tezgahında. Biz de onların arasına girdik ve sizlerle beraber onları geziyoruz.